Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Alfa Bake Food Stüdyomuzdan bugün kısık ateşle birlikte sizlere cassata al forno çalışması yapacağım. Video içerisinde tüm detayları görebilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapım aşamasına geçelim. Unla başlayalım. Bir havuz oluşturalım. Havuzumuzu oluşturduktan sonra toz şeker. Bunu bir kabı içerisinde de yapabilirsiniz ama ben özellikle yapısal olarak ürünün formatını görmeniz için elimle uygulama yapacağım. Yumurta, yumurta sarısı, limon rendesi, toz badem kullandım ben burada. Tercihen siz fındık da kullanabilirsiniz ama burada bademin yapısı gayet uygun. Kabartma tozu. Kenarlarına bırakıyorum. Kuru malzemeleri özellikle kenara bırakıyorum. İç malzemeyi karıştıracağım malzemeleri biraz daha merkeze bıraktım. Tuzunu attım, ilave ettim arkadaşlar. Evvela şöyle yumurta sarısı ve bütün yumurtalarla birlikte şekeri şöyle güzel bir şekilde karıştıralım. Arkadaşlar bu ürünü yaparken ben biraz da Cassata al Forno'nun içeriğiyle ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Bu yapısal olarak bizim bir tart hamuruna benzer. İçerisi de farklı bir peynirle yapacağımız bir iç dolgu malzemesiyle tartın içerisine, kalıpların içerisine yerleştireceğiz. İç dolgulu bir tart hamurudur esasen. Çok enfes, leziz, vitrinlerinizde olmasını istediğimiz gerçekten sıra dışı bir ürün. Çıktığı zaman zaten fırından sizler de farkı göreceksiniz. Evet, şimdi iç malzemeyi güzelce karıştırdık. Biz burada Alfa Şef yağını kullanıyoruz. Genel amaçlı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi iç malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra şimdi yağını da aynı şekilde elimize şöyle şu şekilde parçalayarak hamura yediriyoruz. Yağı da biraz daha parçaladıktan sonra artık yapacağımız iş her zaman olduğu gibi bir hamurda yapmasını istediğimiz nedir arkadaşlar? Merkeze doğru unu toplayıp daha sonra merkeze doğru dıştan içe doğru böyle hafif dokunuşlarla hamuru da böyle üzmeden, lastikleştirmeden hamur yoğuruyoruz. Tabii bu hamuru hemen işleyemiyoruz arkadaşlar. Biraz yapısal olarak yumuşak. Biz bunu ne yapacağız? Dolapta bekleteceğiz. Yapısal olarak yumuşaklığının sebebi de şu: açtığımız zaman hamur kırılgan bir yapıda olmayacak. Çünkü iki kademeli bir kaplama olacak. Hem tabanına hem de hamurun üzerine bu hamuru yerleştirmemiz gerekiyor. Bir ayrı bir detay daha var arkadaşlar. Hamuru böyle bu şekilde yoğurduktan sonra bir saat bir bekleme aramız olacak. Biz bu bekleme aşaması sırasında iç malzememizi hazırlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hamurumuz dolapta dinlenirken biz tart hamurumuzun İç malzemesini hazırlayacağız. Bunun için de gerekli malzemeleri buraya boşaltıyorum sırayla. Burada ben ricotta peynir kullandım arkadaşlar. Yapısal olarak biraz daha kıvamı bizim beyaz peynirlerden biraz daha homojen yapıda. Şöyle biraz karıştırıp içerisine toz şekeri ilave edeceğim. Burada toz şekerle peynirin iyi karışması ve erimesi gerekiyor. Küçük dokunuşlarla yavaş bir şekilde şöyle karıştıracağım. Bu arada arkadaşlar biz bu ürünü Cassata al Forno ismi nereden geliyor diye soracak olan arkadaşlarımız olursa bu tamamen İtalya, Sicilya menşei bir ürün. Çok farklı bir yapıda, leziz bir ürün. Ben şimdi şekerle peynirimizi güzel bir şekilde karıştırdım. Sırasıyla toz badem, portakal şekerleme kullandık. Biz bunu ince bir şekilde dilimledik. Sizler de aynı şekilde uygularsanız daha iyi olur. En sonda biraz karıştırdıktan sonra parça çikolata ilave ediyoruz. Sütlü ya da bitter olması sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben burada sütlü parça çikolata damla durup kullandım. Bunu da karıştırıyorum. Bu güzel harcı birazdan uygulama sırasında tart hamurumuzun içerisine yerleştireceğiz. Evet, şu yapıda olması yeterlidir arkadaşlar. Bunu da bir kenara alalım. Diğer uygulama için yine beraber olacağız. Arkadaşlar yaklaşık bir saat kadar dinlenme süresinden sonra hamurumuz hazır hale geldi. Şimdi ben yapım aşamasına devam ediyorum. Mermerimize şöyle ince bir şekilde unumuzu serpiştiriyoruz. Ben burada kelepçeli bir kalıp kullandım. 24 santim çapında. Dilerseniz turta çemberiyle de sizler bu işlemi yapabilirsiniz. Herhangi bir kırılganlık şu an görülmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne kalın olsun ne de ince bir şekilde olsun istiyoruz. Normal bir tart hamuru inceliğinde olması yeterlidir. Evet. Şöyle unumuzu da bir kenara alalım. Hemen hiç bekletmeden hamurumuzu şöyle şu şekilde atalım. Biz bunun içerisine tekrar hamuru toplayıp bir duvarda yapabiliriz. Şöyle zeminimizi güzelce bastıralım. Mutlaka tart hamurumuzun yanlarını da tamamen kaplamamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tart hamurumuzun içerisine bir duvar hazırlayacağız. Şöyle görüldüğü gibi iki eşit parçayla bir hamur hazırladım. İhtiyacımız kadar. Zaten fazlalıkları mutlaka keselim arkadaşlar.
Evet, şimdi buradaki fazlalıkları biraz daha elimizle destek vererek kenarlara şöyle ince dokunuşlar yaparak kalın bir katman olsun istemiyoruz. Her tarafı eşit bir şekilde olsun. Ardından şöyle şu şekilde fazlalıkları biraz daha toparladıktan sonra evet, tart hamurunu ve iç duvarını hazırladık. Şimdi buradaki işlem artık şu şekilde ilerleyecek. İç malzememizi hazırladık. Bekletmiştik. Şimdi burada bu 24 santimlik çemberimizin içerisine bu harcımız tam yeter bir miktarda. Biz tamamını kalıbımıza boşaltacağız ve her tarafını eşit bir şekilde kenarlara doğru, merkezden kenara doğru iç malzememizi yaydırıyoruz. Görüntü itibariyle oldukça hoş bir görünüm elde etti. İşlem tabi burada bitmiyor. Biz ne yapacağız? Bunun üst hamurunu hazırlayacağız. Cassata al Forno'nun şimdi üst tabakasını da, tart hamurunun üst tabakasını da açıp işlemi tamamlayacağım. Etrafından şöyle keselim. Yine fazlalıklar olursa çıkartacağım arkadaşlar içerisinden. Şimdi ben biraz açarken zorlanmayayım diye şöyle bir daire yaptım. Tekrar aynı şekilde ince bir şekilde açıyorum. Ne ince ne de kalın olacak. Evet. Bir aparat yardımıyla şöyle tamamen üzerini kapatalım. Bu kenarda kıyıda kalan hamurları da yine aynı şekilde arkadaşlar bir rulet yardımı ile şu şekilde temizleyelim. Çünkü piştikten sonra bu dışarıda bir çıkıntı falan yapsın istemiyoruz. Evet, hamurumuzdan parçaları da aldık. Kenarlarını toparladık güzelce. Şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. En son finalde şöyle hafif böyle bir çatallama işlemi yapalım. Kabarcıklar oluşmasın. Çatallama işlemi bu iş için idealdir. Artık 180 derecede 40 dakika bir ara veriyoruz. Cassata al Forno ürünümüz fırından çıktı. Soğuttuk. Bekleme süresinden sonra.
İsterseniz bu şekilde pudralayıp servis edebilirsiniz. Ama yapısal olarak üzerinin düz olmasını istiyorsanız biz burada bir uygulama yapacağız. Ters düz yapacağız. Yani üstteki katmanı değil, alt tabakadaki bu düzgün görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Dilediğiniz miktarda pudra şekeri eleyebilirsiniz. Evet. Tabii işlem burada bitmiyor. Bıçak yardımıyla şekiller yapacağız. Sizler bunu herhangi bir aparat yardımıyla şekillendirebilirsiniz. Hafif baklava dilimi gibi bir görünüm olsun istiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaparsanız yani bu görüntüyü elde edebilirsiniz. Ama diğer formatta da yapıp daha rustik bir ürün elde etmek isterseniz aynı şekilde formatı bozmadan dilimleyip servise sunabilirsiniz. Bu eşsiz lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.